Şampiyon ne diyorsun? Bir eksimiz var mı sence?
Var.
Daha ne olsun oğlum, ne var?
Dur.
Hareketlere bak ya. Okulda mı öğreniyorsun oğlum sen bunları?
Bunları buraya koyalım. Daha güzel olsun.
Yoksa sen bunları parktan Suna ablan için mi topladın?
Hı hı.
Sen var ya sen ne tospik oldun başıma böyle.
Bunu başka bir vazoya koysaydık galiba.
Allah Allah.
Suna ablam geldi.
Tamam oğlum dur. Bir vazoya bir şey mi koysaydık ya?
Hoş geldin Suna abla.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldin.
Böyle çiçeklerle karşılanacağımı bilseydim daha önce gelirdim.
Bu çiçekleri aslında masada... <laughs> Hoş geldin gel. Oraya koyabilirsin. At at koltuğun üstüne at.
Tamam.
Nereye yavrucayla?
Fırat'la Güneş'e de götüreceğim pancar yemeği. Fırat da sever biliyorsun.
Sen onları şimdi rahatsız etme. Misafirleri var.
E Serhatlar evine gitmiş dedin.
Gitti. Doktoru çağırdılar misafirliğe.
Suna mı?
Aynen. Suna. Hadi Naş.
Evet.
Aa.
Dikkat edin eliniz yanmasın.
Mutfakta tahmin ettiğimden daha becerikliymişsin. Bunları falan hiç beklemezdim.
Vallahi biz de beklemiyorduk. Piyango oldu biraz.
Nasıl yani?
Babam yapmadı ki aslında yemekleri. Bir tek Silor'u yaptı o. Diğerlerini Mücella yengem getirmiş.
Keşke böyle açık vermeseydik şampiyon ama.
Tamam. Ben duymadım sayın.
Hadi oğlum. Hadi bakayım.
Çok güzel olmuş sarma. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Aslında babam çok güzel yemekler yapar. Bir keresinde doğum günümde pasta yapmıştı.
Ya ne güzel eğlenmişsinizdir.
Evet, çok eğlendik. Aslında babamla biz hep eğleniyoruz ki zaten. Bir daha bizi ayırmaya çalışırlarsa sen de bizden yana ol, tamam mı? Güneş ve babası çok mutlu. Onları ayırmayın da.
Hadi oğlum hadi. Hadi soğutma silorunu.
Bunu da elle mi yiyoruz?
Yok, bunda çatal kullanabilirsin. Ama bıçak olayına çok girme.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Silor benim en çok sevdiğim yemek.
Sanırım artık benim de.
Al bakalım şu sütü içiyorsun, sonra da uyuyorsun hemen.
Allah Allah. Nasıl da düşünürmüş karısını.
Şimdilik karısını değil de çocuğunu düşünüyormuş diyelim. Çünkü ben daha tam affetmedim seni.
İyi iyi tamam öyle olsun.
Ya işte uyusana şunu, niye bırakıyorsun ya?
Ay Serhat'cığım ne uyuması, daha çamaşırları toplayacağım ben.
Ya tamam bırak, uğraşma sen onlarla. Toplarım ben çamaşırları falan. Dinlen sen biraz.
Ya Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Fırat abiden Allah razı olsun. Şuna bak, ailemize huzur geldi resmen. Allah ne muradı varsa versin onun gerçekten.
Amin amin.
<laughs> Murat deyince aklıma geldi. Suna mı gidiyormuş onlara, öyle bir şey duydum sanki.
Evet, ne alakası var Murat'la falan? Güneş için gidiyor. Güneş çağırmış.
Tabii tabii canım öyledir. De hani bu gidip gelmelerden sonra sarmaşık gibi dolanmasınlar da birbirlerine.
Yani ne alakası var ya? İşin gücün magazin. Güneşin şeyi için yani, güneş çağırdığı için gidiyorlar.
<laughs> Ama ne var Serhat, fena mı olur, ne güzel işte. Hem ateşle barut yan yana durunca patlar derler.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Patlarsa patlar, ne yapalım? Patlamış mısırın da davası olmaz. Al iç şunu da yat hadi.
Serhat sen bu aralar bir komik mi oldun?
Ne yapak biz, gülmeyek mi?
<laughs> Sen gül.
Ne dokundu sana böyle?
Güneş uyanmaz mı?
Hiç merak etme. Ayı gibi uyur o. Ya bu hastaneden sonra Tansel meselesini konuşamadık.
Konuşacak bir şey yok. İçime sindirmeye çalışıyorum ben de.
Uzak duruyorsun ondan değil mi?
Evet, görüşmüyorum.
Çok doğru yapıyorsun. Ondan uzak dur. Çok tehlikeli bir adam.
Merak etme.
Ya ben aslında bu konuları halledeceğim de başımda bir sürü şey var. O yüzden ilgilenemiyorum.
İçini ferah tut, düşünme beni. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol her şey için. Güneş de çok mutlu oldu. Seni gerçekten çok seviyor. Gene bekleriz.
Gelirim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.